Evet, çok güzel sardalya balıklarımız geldi. Boncuk gibi. Şimdi güzelce sardalyanın kılçığını alacağız. Sardalyanın kafasından bu şekilde tutuyoruz. Böyle hafiften ittiriyoruz. Ve orta kılçığı geliyor. Bu şekilde güzelce kılçığını alıyoruz. Tekrardan aynı şekilde tutuyoruz ve çekiyoruz. Sardalyanın en basit temizleme şekli. Kafasından böyle tutuyoruz. Bastırıyoruz. Alttan böyle çekiyoruz. Orta kısmından açıyoruz böyle kelebek gibi. Sonra kılçığını güzelce alıyoruz. Bu şekilde tekrardan aynı şekilde. Gerçi bizim eller biraz pratik olduğu için çabuk çabuk ayıklıyoruz. Kafasını kopartıyoruz. İçine alıyoruz. Orta kısmına bastırıyoruz. Kelebek açarmış gibi bu şekilde kılçığını alıyoruz. Tekrardan kafayı kopartıyoruz. Güzelce çekiyoruz ve kılçığı bu şekilde açıyoruz bu tarafında. Parmağımızla bu şekilde çekip ve kılçığını alıyoruz. Evet, şimdi biraz seriye bağlıyorum.
İsmail Ali Şef.
Sefacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, bu şekilde güzelce kılçıksız hazırlıyoruz. Balıklar sıvı yağ. Bakın, gördüğünüz gibi yağlar bağırsakların üzerinde. Evet, tamamdır Sefacığım. Devam.